Evet.
Hadi biz gidiyoruz. Bugün iki bacı yola çıktık.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Vapura yetişmek zorundayız.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Eminönü'ne gidiyoruz ablamla beraber. Çarşıya ürün almaya.
Eminönü'nde görüşürüz.
Gene görüşürüz. Ben size kısa bir boğaz turu yaptırayım Eminönü'ne geçene kadar. Burası Kız Kulesi. Tarihi Kız Kulesi Üsküdar'da. Burası nerede? Salacak'ta değil mi?
Evet, Salacak. Deniz trafiği için yapılan radar.
Şurada sisli biraz hava, Boğaz Köprüsü çok şey olarak gözüküyor. Ay bak elinden aldı. <laughs> Bak bak bak, ay ne kadar güzel. Bak bak. İttirmiş onu oradan. Ben de öyle yapıyordum. Hadi gel gel. Ay tam tepemde. İnanmıyorum.
Avcı. Güzel bir avcı. Ama düşürdü. Büyük geldi, düşürdü.
E işte. Nasıl rüzgar başladı?
Şimdi arkadaşlar burası Karaköy İskelesi. Karaköy'de indiğiniz zaman
Değerli yolcularımız, lütfen gemi iskeleye yanaşırken halat mahalline girmeyin.
hem elektronik hem de hırdavat olarak tüm çeşitli ürünleri Perşembe Pazarı denilen bölgede bulabilirsiniz.
Geminin mutlaka yolcu rampası üzerinden yapınız ve dikkatli olunuz. İyi günler dileriz. Dear passengers, please do not enter to the rope area while the vessel is approaching to the pier. Be sure to exit from the passenger ramp carefully. We wish you a nice day.
Evet, Eminönü'ne giriş yaptık.
Şimdi yeraltı çarşısından geçiyoruz.
Burası alt geçit.
Yeraltı geçidi.
Hem de burada böyle karşılıklı esnaflar var.
Tarihi Eminönü Yeni Camii.
Evet arkadaşlar, rehberimiz konuşuyor. Bugün bana rehberlik yapıyor. Müziğin de güzelmiş. <laughs> Sizi de çekeyim. Merhaba.
İzin alalım. YouTuber
YouTube'da çekim yapıyorum da bir şey, sakıncası var mı?
Estağfurullah, rica ederiz.
Nasılsınız? Bakın arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkür. Eminönü'nde Mısır Çarşısı'na gireceğiz şimdi.
Şu tarafta çiçek tohumları,
Kuşlar var, bir de kuş satıyorlar.
kafes hayvanları, yemler.
Evet.
Hi, good morning. How are you?
Hi.